Evet arkadaşlar, part 2'den devam ediyoruz hemen. Aslında videoyu devam ettirebilirdim ama ne olur ne olmaz diye ben part 2'li yüklemek istedim. Şimdi abi öncelikle kesinlikle el fenerini almamız lazım, tamam mı? 590 lira var abi. Haçı da alalım. Yaratıkları def etmek için lazım olur. Ambush gelecek yüksek ihtimal çünkü. Şimdi arkadaşlar başladık. Önceki part arkadaşlar part 2 olarak yükleyeceğim. Yani bunları bu şekilde arkadaşlar. Doğrusu part 1 part 2 olarak yükleyeceğim. İnşallah bitirebiliriz. Şöyle el fenerimiz de var artık. Önümüzü daha rahat görebiliriz. Şimdi şu çakmağı bir bitirelim isterseniz önce. Çakmak bir bitsin, öyle el fenerini kullanalım. Çakmak Allah sizlere ömür abi. 56. Şimdi elimizde her şeyimiz var neredeyse. Hızlı bir şekilde abi. Sanki ambush gelecek gibi bir hava aldım ama sanırım gelmeyecek. Evet abi, hemen hızlıca bunu taktık. Bunu taktık abi. Şunu bir de bunu takıyoruz. Evet. Şuraya da baktım. Hiçbir şey yok tabii ki. 59'dan devam ediyoruz abi. Biliyorsunuz arkadaşlar, Rooms muhabbeti de var burada ama ben şu anda Rooms muhabbetine girmeyeceğim. Oha, burada elektrikler kesik değil. Oo, şaşırdım. Normalde burada elektrikler kesik olur. Birçok kişi biliyordur ki arkadaşlar, burada şalteri ararken insanlar... Aha. Aha, Rush geliyor. Salak. Salak Rush. <laughs> Ben aşağıdayken geldi. Easy. Abi easy. Buradan anahtar mı alacağız diye bir baktım ama. Ya bak bir... Oğlum bak habire. Bak. Çok ciddiyim arkadaşlar. Biri sürekli bir lambaları patlatıyor bak. Ya burada bir lamba fobisi mi, lamba fetişi falan var. Bu arada burada hiç anahtarı aramayacağım. Direkt şöyle kapıyı açacağım. Hızlı bir şekilde. Bak. Biri sürekli arkada lambaları patlatıyor. Duyuyor musunuz? Oğlum bu ne lan? Ya bak abi. Oğlum arkadan inanılmaz sesler geliyor şu anda bak. Gerçekten. Hani çok rahatsız edici sesler ya. Şimdi şöyle el fenerimizi açalım. El feneri bize lazım bir şey. Buradan gitmeyecektik. Dur, şuradan gidecektik pardon. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde çözüyoruz olayı. Ambush gelirse bu arada crucifix'i kullanacağım. Ama gerçi zorda kalmadığım sürece onu şeye kadar saklamaya çalışacağım. Son levele kadar. Ama eğer sıkıntı çıkarsa crucifix'i kullanacağım şimdi. Kapıyı açtım abi. Hemen şuradan şifamı aldım. Oh Allah'ım yarabbim. Kendimize gelelim hemen abi. Door speedrun yapar gibi hızlıca. Ambush gelme ihtimali var. Ama rush geliyor, güzel.
Tamam, feneri açmaya gerek yok. 67. Hemen anahtarımızı alalım. Anahtar nerede olabilir? Yüksek ihtimal çekmecededir. Değilse de yatağın üstünde falandır. O pil çıktı, güzel. El fenerimize pil lazım. Hemen abi. Şu anda 70. odaya geldik. Bayağı hızlıyız. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sizlere Doors'u izletmek için. Şimdiye kadar iyi geldik gene. Huu. Tamam. İkinciye Seek gelecek şimdi. Gözler çıkmaya başladı. Of. İnşallah doğru kapıdır. Gözümü kapattım. Yemin ederim gözümü kapattım. <laughs> Oğlum çok kötü ya. Abi harbi diyorum çok kötü ya. Evet şimdi gel bakalım. Gel bakalım Seek efendi gel. İkinciye tokatlayacağım şimdi seni. Ortada. Ortada. Solda. Sağda. Çok yakın. Ama iyi. Yakalayamaz değil mi? Yakalamaması lazım. Yakalayamaz. Tamam. Tamam, yakalayamaz. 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 Yalnız şaka bir yana çok hızlı gidiyoruz ya. İnşallah bir sekametlik çıkmaz. Şimdi korktuğum şey ambush gelmesi. Ambush'a ölmek istemiyorum çünkü. Harbiden ambush'a ölmek istemiyorum. Ama sanki aha. Aa şey geliyor lan. Rush geliyor. Evet. Bana bir gerilme geldi. İlerledikçe abi şey değil mi? Ambush gelecek gibi hissediyorum ya. Çok tehlikeli bir yaratık. Bilenler vardır zaten. Korkuyorum da yani şaka bir yana. 85. Gelirse abi bir sekametlik çıkarsa direkt kuruşu fiksi kullanacağım. Hiç kendimi geliyor mu? Geliyormuş bir de var ya, ne gülerim ha. Yok, gelmeyecek arkadaşlar. Gelmeyecek değil mi? Evet. Bahçeye geldik arkadaşlar. Çok hızlıyız. Direkt 90. odadan çıktım abi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada çok sıkıntılı bir mekan burası arkadaşlar. Burada çok dikkatli ve ses kasmamız lazım.
Evet geliyor. Çünkü geldiğini duydum ben onun arkadaşlar. Burada bu rush'tan çok fazla geliyor. Tekrar geliyor. Mu. Geliyor mu? Geliyor, geliyor. Geliyor. 96. Yerlerde kapan da var. Geliyor. Geliyor mu? Geliyor. Evet. Çok iyi, çok iyi, evet. Son kapıya geliyoruz. 99. Tamamdır. Bitti arkadaşlar. Sona geldik. Son kapı. 100. Uf, fenerim var. Kuruşu fixim var. Gerçekten güzel oldu. Oh, elim ayağıma dolandı ya. Kaç dakika olmuş? Tamam, 8 dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar Doors'u bitireceğim, izleyin. İnşallah bu arada yani. İnşallah bitireceğim. Bunu 2 defa yaptım. İnşallah üçüncüye de yapabilirim. Uf, şimdi. Eğer bir sekametlik çıkarsa direkt haçı kullanacağım. Şimdi o benim peşimde abi. Hemen sağa kırıyorum. Hemen saklanıyorum abi. Tamam. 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 Şimdi arkadaşlar burada 10 tane sigorta var. Sigortaların 10'unu da topladığımız zaman buradan kurtulabiliyoruz. Ama bu lanet yaratık bize çok darlıyor bu bölümde. Dikkatli olmam lazım. Şurada bir tane sigorta buldum ve direkt aldım. Şimdi onu güzelce takip etmemiz lazım. Bu elimde olduğu sürece sıkıntı yok. Yaratığı durduruyor bir şekilde ve yaratığı durdurduğum zaman zaman kazanırım en azından. Şimdi onun nerede olduğuna bakmam lazım. Bu iş aceleye gelmez abi. Aceleye yaparsak bu kadar emeğimiz boşa gidecek. O yüzden acele etmiyorum. Nerede o? O şu an ortada. İki tane var.
Ha 3 tane mi? Oha. Oha bir tane daha burada. Çok şanslıyız. Şu odaya girelim abi. Tam burada da var. Burada da var. Çok şanslıyız arkadaşlar. Videonun şansına bir sürü buldum. Çok az kaldı abi. 3 tane kaldı. Hadi be, yapabilirim bunu oğlum. O şurada. O buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Şu orta. Şurada bir tane daha gördüm. Arkamda şu an. Ama ses çıkarmazsam beni göremez. Sıkıntı yok. Şimdi yukarı kata bir çıkalım. Burada var mı bakalım. Sanırım burada yok. Hemen yukarı kata çıkıyorum abi. Şuraları kontrol ediyorum. Burada var mı? Göremiyorum. Evet burada var. Sesi geliyor. Çok güzel. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Anahtarı buldum, tamam. Çok güzel, anahtarı da bulduk. Bir tane kaldı abi. Bir tane sigorta bulmam lazım. Ama şu anda korkmuyorum çünkü elimde bu olduğu sürece beni durduramaz. Bununla onu oyalayabilirim. En kötü ihtimalle bunu kullanacağım abi şu anda. Eğer bulamazsam. Panik yaparsam direkt onu elime almam lazım. Çok güzel gittik buraya kadar. Hemen kapıyı açalım isterseniz. Açtık abi kapıyı. Burada var mı? Burada yok galiba. Şimdi şunları bir yerleştirelim. Tamam, bir tane kaldı. Şimdi o nerede? Abi o yan tarafta geziyor değil mi bir yerlerde? Şuradan bir izleyelim bir dakika arkadaşlar. Yerde, tamam, gördüm. Aldım. Aldım, tamam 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 tamam. Elimde haçla gidiyorum. Ne olur ne olmaz beni yakalayabilir. Arkamda mı? Değil, tamam. Şimdi şu aşağıya açı bırakacağım arkadaşlar, bir saniye. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir sonraki oyunda o hacı kullanabileceğiz. O yüzden onu verdim. Zaten benim işim bitti şimdi. Şimdi pusalım arkadaşlar. Koşmayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar oyun bitti. Buraya giriyorum. Buraya giriyorum abi. Son sigortaya da basıyorum ve figürü öldürüyorum abi.
Geber ulan. Şerefsiz seni. Şimdi burada oyuna başlamamız lazım arkadaşlar. Uf, başlıyorum abi. 5, 6, 2, 3, 4, 1, 9 boş, 8 boş. Tamam. Güzel. Bir tamamlandı. Let's go. Dikkatli olmalıyım. 4, 3, 5, 2. Tamam. Bu da tamam. Doğru yaptım. Let's go bebeğim. Şimdi zor olan kısma geldik. 10, 10, 4, 5, 8. Hadi. 2, 2 açık kaldı. 2 açık kalacak. 8, 1. 10 tamam. 1 tamam. Ne oldu? Yapamadık. 3, 7, 4. 2 açık kalacak. 10 açık kalacak. 1 açık kalacak. 6 açık kalacak. Tamam. Şu an oldu arkadaşlar. Doors bitti be. Allah be. Tek denemede be. Koş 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 koş. Koş oğlum koş. Özgürlüğün için koş lan. Bitti be. Tek denemede bitti be. Allah'ım be. Pardon arkadaşlar, gaza geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle oyunlar istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Destekleriniz için takip ediyorum ben ya. Görüşürüz ve bay bay.